Arkadaşlar merhaba. Bugün mukavemet iki burulma konusuyla devam ediyoruz. Bir tane örneğimiz var. Şimdi örneğimize bakalım. B C parçası için kayma modülü değerimiz, yani G değerimiz verilmiş bize. Alüminyum parçamız için. A B parçası için kayma modülü değerimiz verilmiş. A B parçamızda gördüğümüz gibi burası, yani çelik parçamız için kayma modülü değerimiz verilmiş. Ve her iki malzeme için yarıçap altı milimetre ise B ve C noktalarındaki dönme açılarını hesapla demiş bize. Şimdi gördüğümüz zaman şeklimizin üzerinde bir tane yüz Newton çarpı metrelik bir tane tork kuvvetimiz var. Ve bize dönme açısını sorduğu için bizim hemen hatırlamamız gereken tabii ki dönme açısı formülümüz. Dönme açısı formülümüz eşittir tork çarpı uzunluk bölü kayma modülü çarpı polar atalet momenti değerimiz. Bu formülümüzü hatırladıktan sonra ilk olarak B noktasındaki dönme açısını birlikte bulalım. Gördüğüm, gördüğümüz gibi A B arasındaki parçamızı çıkardım. A'dan B'ye kadar olan parçamızı çıkardım. Ve bunun üzerinde, üzerine de etkileyen torkumuzun kuvveti yüz Newton çarpı metrelik bir tane torkumuz var. Ve tabii ki A B parçamızın uzunluğu iki yüz milimetre. Şimdi buradaki dönme açısı formülümüzü buradaki şeklimizin üzerine uyguladığımız zaman verilen değerlerimi yerine yazıyorum. B noktasındaki dönme açım eşittir. T dediğim değerim tabii ki tork değerimdi. Buradaki torkum yüz Newton çarpı metre ama ben milimetre cinsine çevirmek istedim ve on üzeri üç ile çarptım. yüz çarpı on üzeri üç Newton çarpı milimetre oldu. Burada bize metre vermişti. Milimetreye çevirdim. Çarpı L dediğim tabii ki çubuğumun uzunluğu. Buradaki A B parçamın uzunluğu ne kadardı? Soruda zaten bize iki yüz milimetre olarak vermiş. iki yüz milimetre olarak yazdım. G dediğim kayma modülü değerime geldiğim zaman soruda bize vermişti. A B parçası için kayma modülü değerimi otuz dokuz bin megapascal olarak al demişti. otuz dokuz bin megapascal'ın birimi Newton bölü milimetre kare çarpı J dediğim değerim polar atalet momentimizi pi bölü iki çarpı R üzeri dört. Pi bölü iki zaten sabit bir tane sayımız. Çarpı R dediğim buradaki çubuğun yarıçapı ne kadardı? Yarıçapını bize altı milimetre olarak vermişti. altı üzeri dördü de yazdıktan sonra buradaki işlemi çözersem B noktasındaki dönme açımı sıfır nokta iki yüz elli bir radyan olarak buldum. Burada dikkat etmem gereken buradaki formülü kullandığım zaman sonucumun radyana gitmesidir. Ama Dönme açımızı derece cinsinden bulmamız gerekiyor. Buradaki radyanı tabii ki de dereceye çevirelim şimdi birlikte. sıfır nokta iki yüz elli bir radyan bulmuştum. Çarpı üç yüz altmış bölü iki pi radyan yaptığım zaman buradan B noktasındaki dönme açımı on dört nokta otuz sekiz derece olarak gördüğümüz gibi buldum. on dört nokta otuz sekiz derece. Yani burada şekil üzerinde çizecek olursak buradaki B noktamız başlangıç konumuna göre bu şekilde bir dönme yapmıştır. Şu aradaki gördüğümüz küçük açımız az önce bulmuştuk. on dört nokta otuz sekiz derece olarak bulduk. Şimdi B noktasını bulduktan sonra ikinci olarak C noktasını istemişti. Şimdi de C noktasına bakalım. Gördüğümüz gibi şeklimizi B C arasından kestim. B C arasından gördüğümüz gibi kestim. Üzerine etkileyen torkum yüz Newton çarpı metre. Soruda zaten bize yüz Newton çarpı metre olarak vermişti. B C parçamızın uzunluğu üç yüz milimetre. Bunu da bize soruda vermişti. Buradaki dönme açımın formülümü aynı şekilde B C parçası üzerine uygularsam C noktası için dönme açım eşittir tork çarpı torkumuz yüz Newton çarpı metre olarak verilmişti. Bunu milimetreye çevirdim. O yüzden on üzeri üç ile çarptım. L dediğim çubuğumun uzunluğuydu. Uzunluğuydu. üç yüz milimetre olarak verilmiş. üç yüz milimetreyi yazdım. Ve G dediğim kayma modülü değerim ise B C parçası için yirmi altı bin megapascal olarak verilmiş. Buradaki yirmi altı bin değerini de yerine yazdıktan sonra son olarak da J değeri, yani polar atalet momenti değerim kaldı. Polar atalet momenti değerim ise pi bölü iki çarpı R üzeri dört olarak buluyordum. Pi bölü iki sabit sayı çarpı R dediğim değerim, yarıçap değerimi soruda bize altı milimetre olarak vermişti. altıyı da yerine yazdığım zaman C noktası için dönme açımı sıfır nokta beş yüz altmış altı radyan olarak buldum. Tabii ki buradaki C'nin dönme açısı B'ye göre, buradan gördüğüm gibi B'ye göre dönme açısı. Şimdi radyan bulduktan sonra bunu dereceye çevirelim. sıfır nokta beş yüz altmış altı radyanımızı üç yüz altmış bölü iki pi radyan ile çarptığım zaman buradaki C'nin B'ye göre dönme açısını otuz iki nokta kırk iki olarak bulmuştum. Buradaki gibi, yani şuradaki gördüğüm açı otuz iki nokta kırk iki dereceymiş. Ama orijinal şeklime baktığım zaman C noktasındaki toplam dönmeyi bulabilmek için A B arasındaki dönme artı B C arasındaki dönme yapmalıyım. Bu yüzden C noktasındaki toplam dönme eşittir A B arasındaki dönme on dört nokta otuz sekiz derece artı B'de, B C arasındaki dönme miktarı, o da otuz iki nokta kırk iki derecedir. Gördüğümüz gibi C noktasındaki toplam dönme kırk altı nokta sekiz derece olarak bulduk. Şimdi sorumuza tekrardan baktığımız zaman Sorumuzda bize G kayma modülü, kayma modülü değerlerimiz verilmişti. Yarıçapımız verilmişti ve B ile C arasındaki B ve C'lerdeki dönme açılarını hesapla demişti. Şimdi ben A B arasını birinci olarak hesapladım. Gördüğümüz gibi A B arasını, ikinci olarak da B C arasını hesapladım. Ve buradan tabii ki benim dönme açısını kullandığım, bulmak için kullandığım bir tane formülüm var. Dönme açısı eşittir tork çarpı uzunluk bölü kayma modülü değeri çarpı polar atalet momenti. Ve buradan unutmamalıyım ki buradaki dönme açısı formülünü kullandığım zaman sonucu radyana gitmektedir. Radyan bulduktan sonra bunu tabii ki dereceye çevirmemiz gerekiyor. Dereceye çevirmek için de buradaki bulduğum sonucumu üç yüz altmış bölü iki pi radyan ile çarpmam gerekli. Ve buradan da gördüğümüz gibi işlemleri yaptığım zaman B noktasındaki dönme açımı on dört nokta otuz sekiz derece. Buradaki A B arasındaki dönme miktarıdır. Ve B C arasındaki dönme miktarını da otuz iki nokta kırk iki derece buldum. Ve C noktasındaki toplam dönmeyi bulabilmek için başlangıç konumuna toplam dönmeyi bulabilmek için A B arasındaki dönme ile B C arasındaki dönmeyi toplamalıyım. Bu değeri de topladığım zaman C noktasındaki toplam dönme açısı kırk altı nokta sekiz derece olarak gördüğümüz gibi bulduk. Arkadaşlar bu sorumuz da bu kadar. Diğer derste görüşmek dileğiyle.